Merhaba. İkinci bölümde konuştuğumuz konulara biraz değinelim ve üzerine sohbet edelim. Bilgisayarı çoktan icat etmiştik ve yazılımsal sistemler geliştirmeye başlamıştık. CAM ile artık bilgisayarları direkt üretim tesisleri ve hatlarında da kullanmaya başladık. Bu, üretim makinelerinin bilgisayarlar ile kontrol edilmesi anlamına gelmektedir. Geçmişten gelen metodolojiler zamanla daha çok gelişirken bilgisayarlar makinelerin kontrolünü ele geçirmeye başladı ve yeni bir sorun ortaya çıkmaya başladı. Yazılımların kullanımı sorunu. Bu sorun her yazılım üreticisinin kendi arzu ve isteklerine göre yazılımlar üretmesiyle ortaya çıktı. Ne kadar çok üretici var ise yazılımların kullanım yöntemleri de o üreticilerin kendi kaynak ve imkanları doğrultusunda gelişmekteydi. Benzer işleri yapan ama kullanımları tamamen farklı olan yazılımlar kullanıcıların her değişimde tekrar tekrar eğitim ihtiyacını ortaya çıkarmaktaydı. Öyle ki bu ihtiyaç hem zaman hem de para kaybına neden oluyordu. Bu sebeple araştırmalar yapılarak UX yani kullanıcı deneyimi kavramı ortaya çıktı. Kullanıcı deneyimine göre benzer işleri yapan tüm yazılımların hatta fiziksel ürünler için dahil kullanımlarının mümkün olduğunca birbirlerine yakın olması gerektiği savunulmuştur. Bu sayede öğrenme noktasında hem zaman hem de para tasarrufu sağlanmaktadır. Bilgisayarlar üretim tesislerinde makineler yaklaştıkça ve iç içe geçtikçe yeni bir sistem gerekliliği de ortaya çıkmaya başladı. Bu sistem ise SCADA olarak anıldı. Makinalarda kullanılan bilgisayarlar bildiğimiz alışagelmiş formlarda olmasına gerek yoktur. Birkaç modülden oluşan kontrolcü ve denetleyici devre kartları bile birer bilgisayardır. Tabii bu bilgisayarların makineleri yönetebilmesini sağlamak için bir insan makine arayüzü yazılımı da gereklidir. Örneğin makineyi çalıştırmak için klavyeden Enter tuşuna basmak, ekranda makinenin neresinde arıza olduğunu görebilmek ve arıza olan bölümdeki makineleri durdurabilmek gibi işlemlerin yapılabilmesi için kullanıcı deneyimi ile iyileştirilmiş arayüz gereklidir. Aynı zamanda da başlatma, kapatma, arıza ve diğer durumların kayıt altına alınması ve aynı arayüzden istenildiğinde kontrol edilebilmesi gereklidir. Bu konuların hepsi SCADA ile belirlenmiştir. Bilgisayarların iyice gelişmesi, boyut olarak küçülürken etkinlik olarak ters orantılı bir şekilde büyümesi hem üretici hem kullanıcı tarafında yazılım ve yazılım dillerinin özellikle kullanıcı dostu olma çabaları ile sürekli gelişmesi ve üretim, hız ve kalite odaklı metodolojilerinde giderek gelişmesi ile üretim sahalarının aynı kalması ama makinelerin giderek küçülerek ve daha otomatize olması üretimdeki insan faktörünü en aza indirerek endüstride yeni bir devrime sebep oldu. Tüm bu gelişmelerin amacı ise daha hızlı, daha ucuz, daha kaliteli ve daha çok müşteri memnuniyeti sağlamak olduğunu artık öğrendik ve biliyoruz. Teknoloji hızla ilerlerken bazı konular nihai sonuçlarına ulaştıkça yeni yollar aranmaya başlandı.
Üretilen ürünler giderek daha ucuz ve daha kaliteli olmaya başladıkça bir noktada hizmet kavramı öne çıkmaya başladı. Çünkü artık fiziksel olarak gelişim yavaşlamıştı ve gelişim tüm dünyaya açık olduğundan şirketler arasındaki gelişmişlik farkı da kolayca kapanabilir seviyelere gelmişti. Yeni farklar yaratacak kavramlar gerekiyordu ki fazla sürmeden yeni bir kavram ortaya çıktı. Bu kavramın bulunmasındaki en temel olay ürün çeşitliliğinin inanılmaz sayılara ulaşması oldu. O kadar çok şey üretildi ki müşteriler neyi seçmesi gerektiğine karar vermekte zorlanır hale geldi. İşte tam bu noktada bu yeni kavram inanılmaz farklar ortaya çıkardı. Bu kavram ise müşteri deneyimi. Herkes araba üretebilirken bir şirket çıktı ve satış sonrasında diğer şirketlerin sunmadığı farklı hizmetler sunmaya başladı. Potansiyel müşterilerini gerçek müşterilere çevirme çabası ile tamir ve bakımda avantajlar sundu. Arabaların işlevselliğini bir kenara bırakıp daha görsel hale getirdiler. Koltuklarını daha rahat yaptılar. Kısaca insanların kendilerini tercih etmesi için çalışmaya başladılar. Örneği araba üzerinden vermiş olsam da bu her sektör için geçerlidir. Yazılım konusunda da bu böyledir. Hatta günümüze baktığımızda ürünler daha çok yazılımsal ürünler haline gelmeye başladı. Birbirinin benzeri olan çok fazla yazılım var ama dikkat edersek en tercih edilenleri satış sonrası desteği en iyi olanlardır. Hatta burada fiyatı pahalı olsa bile hizmeti garanti olan ürünler daha çok tercih ediliyor. Amaç hep daha ucuz, daha kaliteli üretimden zamanla daha kaliteli hizmet, daha kapsamlı hizmet olmaya evrildi. Müşteri deneyimleri giderek önemli hale geldikçe yeni üretim metodolojileri de ortaya çıkmaya başladı. Amaç müşterinin memnuniyetini sağlamak için daha hızlı üretim yapmak olunca tam zamanında olarak anılan just-in-time üretim yaklaşımı da ortaya çıktı. Bu yaklaşıma göre alınan siparişin üretiminde kullanılan tüm alt malzemelerin o siparişin üretildiği anda ve gerektiği kadar temin edilmesi gerekir. Bu sistem siparişin tam zamanında bitirilmesi ve aynı zamanda ilgili ürünün üretimine yakın zamanda üretilmiş alt malzemelerin kullanılması ile her siparişin bir önceki siparişten daha kaliteli üretilmesini de sağlar. Tam zamanında teslim edilen ürün müşterileri her zaman memnun eder. Tam zamanlı üretim yaklaşımı birçok işletme tarafından tercih edildikçe bir takım sorunlar gözle görünür olmaya başladı. Bu sorunlar yeni yaklaşımların ortaya çıkmasını sağladı. Yalın üretim, 5S ve israf yönetimi yaklaşımı artık işletmeler tarafından tercih edilmeye başlandı. Bu metodolojiler öyle ilgi gördü ki tam zamanında envanter sistemi yaklaşımı ile üretim yapması gerekmeyen tesisler için bile tercih edilen bir hale büründü. 5S metodolojisi kısaca tesisteki tüm madde ve malzemelerin sınıflandırılmasını Bu sınıfların önemini, temin şekli, kullanım şekli ve geri dönüşüm şekillerinin belirlenmesini, tesisin tertemiz olmasının sağlanması, tesis kullanımının tabelalar ve boyalar ile işaretlenmesi, tüm yapılanların takip edilerek geliştirilmesi ve tüm yapılanların sürekliliğinin sağlanmasını şart koşmaktadır. Bu yaklaşım bir tesiste sistem haline getirildiğinde üretim hızında inanılmaz artışlar ve gereksiz harcamalarının önünün tamamen kesilerek hatalı üretimleri sıfıra yaklaştırarak işletmenin hatalı üretim maliyetlerinin ve sarf malzeme maliyetlerinin ortadan kaldırılmasına bağlı olarak ürünün kalitesinin artmasında ve satış fiyatlarında iyileştirmeye giderek potansiyel müşterileri gerçek müşterilere çevirme avantajını yaratmaktadır. Zamandan kazanç sağlayarak bir sipariş zamanında iki sipariş üretebilme avantajı ile aynı zamanda iki kat kazanç sağlayabilir. Rakiplerine göre daha hızlı üretim yaptığından dolayı tercih edilme noktasında net kazanç sağlar. Bir siparişin daha hızlı üretilmesi tam zamanında envanter sistemini benimsemiş başka işletme tarafından tercih edilme ihtimalini de yükseltir. Maliyetleri düşürerek bir siparişin toplam üretim maliyetini azaltarak fiyatlarda indirim yapılabilir. Bir temizlik ürününün yanlış yere koyulması, unutulup yenisinin alınması yüzünden ekstra maliyet üretir. Dökülürse çevresine verdiği zararın giderilmesi için ek emek ve zaman harcanır. Kullanım tarihi geçtiğinde uygun şekillerde yok edilmesi için emek, depolama ve zaman harcanır. Ancak o temizlik ürününün olması gerektiği yerde olduğunda az önce saydığımız birçok potansiyel sorunun %100 önüne geçmiş oluyoruz. Bir fabrika ölçeğini düşündüğümüzde bu küçük sorunlar bir araya getirildiğinde hatırı sayılır gereksiz zarar ortaya çıkarır ve elbette bu zarar ürün fiyatlarına ve kalitesine direkt olarak etki eder. Basit görünen bir yaklaşımı benimsediğinizde elde ettiğiniz avantajlar mükemmel değil mi? Görüldüğü gibi üretim artık stoğa dayalı değil, müşteriye dayalı olarak yapılmaya başlandı. Her şey müşteri için noktasına kadar gelindi. Tüm sistemler, metodolojiler ve yaklaşımlar müşteri odaklı olma yoluna girdikçe yeni yeni sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Tedarik zincirleri, daha ucuza üretme, daha ucuza üretirken daha kalite üretme, daha kullanışlı üretme, makine portföyünün etkin kullanılması, personel kaynağının etkin kullanılması, varlık ve finansmanın daha etkin kullanılması gibi sorunlar üst üste binmeye başladı. Bir sipariş aldığınızda az önce saydığım tüm aktörlerin ortak çalışması işletmenin nihai ürününü yakından etkilemektedir. Siparişin hesaplanması, yani ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek, hangi makinalarda üretilecek, hangi vardiyalarda üretilecek, hangi personeller çalışacak, tedarik edilmesi gereken malzemeler ne zaman alınacak, ne kadar para gerekli, Bu parayı ne zaman, ne kadar ve kimden temin etmeliyiz gibi soruların cevaplarını çevik olarak bulmak bir insan için neredeyse imkansız hale gelmiştir. Çünkü bakıldığında tüm işletmeyi kapsayan bir metotlar zinciri halindedir. Bir zincirin cevabı diğer zincirleri etkilemektedir. MRP bu zincirleri hesaplayabilecek kapasitede olmadığı için üzerine düşünülerek yeni bir sistem olan MRP2 ortaya atılmıştır. MRP2 de neredeyse bu noktaya kadar gördüğümüz tüm kavramları içermektedir. MRP2'nin zorluğu işletmeleri zorlarken artık bu sistemin kolay çalıştırılabilmesi için çalışmalar yapılmaya başlanmıştır. 6 Sigma, esnek üretim ve çevik üretim sistemleri MRP2'nin kolay çalıştırılması noktasında faydalar sağlamaktadır. 6 Sigma temel olarak işletmedeki tüm kusurları ortadan kaldırarak karlılığı arttırma konusuna odaklanmıştır. İşletmede ne kadar az sorun ve kusur var ise MRP2 çalıştırılmasında hesaba katılması gereken daha az etken vardır. 6 Sigma verileri kullanarak istatistiksel çalışma gerektirdiği için MRP2 için güzel bir hızlandırıcı olabilmektedir. Esnek üretim MRP2 için bir hızlandırıcı olarak görev yapabilmesine karşın maalesef her işletme için uygun değildir. Özellikle getirdiği aşırı yüksek ön kurulum maliyetleri düşünüldüğünde mevcut sistemin dönüştürülmesi neredeyse imkansızdır. Bu noktada en mantıklı yaklaşım yeni kurulacak olan işletmeler için düşünülmesidir. Esnek üretim amacıyla kurulan bir makinenin amacı farklı farklı ürünler üretebilmek olduğundan dolayı bir ürünün üretilmesinde kullanılacak birçok alt malzemenin aynı işletme içerisinde üretilmesi mümkün olduğu için MRP2 çalıştırılmasında büyük bir hızlandırıcı rolü üstlenir. Çevik üretimde ise temel amaç müşteriye en hızlı şekilde cevap vermeye odaklanarak hız ve çevikliği önemli bir rekabet avantajına çevirmektir. Örnek vermek gerekirse bilgisayarlar için monitör üreten bir fabrikanın bir bölümünde verilen ölçülere göre monitörlerin plastik dış çerçevesini üretebilen bir makine olması MRP2'nin çalıştırılmasını kolaylaştıracaktır. Çünkü dışarıdan alınması gerekmiyor, tedarikçi temelli potansiyel tüm sorunlar en başından egale edilmiş oldu. Normalde tedarik edilmesi gereken önemli bir alt malzemenin kalitesinin yine aynı işletme tarafından teyit edildiği bir ürüne ne kadar hızlı ulaştığımızı görebilirsiniz. Bu hem bizim üretim hızımızı arttıracak, hem daha hızlı cevap vermemizi sağlayacak, hem de tek bir makineyle ürettiğimiz birçok farklı model ve boyutlardaki monitörlere çerçeve üretebileceğiz. Bu durumda hem esnek hem çevik hale gelmiş oluyoruz. Bu sistemlerin bir araya toplanarak kullanıcı deneyimi, nihai noktasına ulaşmış yazılımlar ve makineler kullanarak israftan tamamen arınmış, tertemiz bir üretim sahasında yalın bir üretim yapar noktaya geldiğimizde zaten büyük bir çeviklik elde etmiş oluyoruz. Her şeyden önce işletme kurulumunda makinelerin çıktı ve girdilerine göre uygun sıralarda kurulmuş olması da büyük bir hız sağlayacaktır. Yani bir makineden çıkan bir ürünün girmesi gereken makinenin işletmenin öbür ucunda olması demek, o ürünün taşınmasından dolayı zaman kaybı, olası kazada ürünün bozulması En kötü senaryoda başka makinelere zarar vermesi ve en kötü, aşırı kötü senaryoda çalışanlara zarar vermesi potansiyelleri her zaman olacaktır. Bu aşamaya geldiğimizde çoktan üretim maliyetlerinde, sarf maliyetlerinde, zaman maliyetlerinde inanılmaz iyileştirmeler elde ederek daha müşteri odaklı hale gelmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, ilk yarının genel özeti ve bize bu aşamaya kadar sağladığı avantajları görmüş ve duymuş olduk. Aslında bütün kavramların birbirleri iç içe olduklarını rahatça görebiliyoruz. Kursun yarısı bitti. Hızla devam ediyoruz. Diğer videolarda görüşürüz.